Evet, programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Saadet Partisi Kestel İlçe Belediye Başkan Adayı Ahmet Demirağ. Öncelikle sizleri tanıyalım. Ahmet Demirağ kimdir?
Öncelikle sizlere hoş geldiniz. Bize bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ahmet Demirağ bin dokuz yüz doksan altı Kestel doğumlu. Alaçam köyünden. Yaklaşık on yıldır Kestel'de siyaset yapmaktayım. Çocukluğumuzdan itibaren Anadolu Gençlik Derneği Milli Gençlik Vakfı'nda çeşitli görevlerde bulunduk. Son üç yılımızda da ilçe başkanlığı görevini yürütmekteydik. Evliyim. Bir çocuk babasıydık. Maalesef kaybettik seçim arefesinde. İş olarak da tekstille uğraşıyorum şu anda. Hem de köyde tarımla uğraşıyoruz. Ahududu böğürtlen işleri yapıyoruz. Ahmet Demirağ böyle bir kardeşiniz.
Saadet Partisi Kestel Belediye Başkan adayısınız. Sizce Kestel'in başlıca sorunları nelerdir?
Şimdi Kestel'in asıl en büyük sorunu vatandaşımıza sorduğumuzda ve vatandaşın bize söylediği hava kirliliği. Ama biz siyasi olarak gördüğümüz sadece hava kirliliği değil, maalesef biraz da bilgi kirliliği, algı kirliliği ve siyasetteki ben egosu, ben kibiri. İnşallah bu hava kirliliğini önlemenin en büyük alternatifi ilk olarak kibrimizi ve egomuzu kenara koyup gerçekten samimi bir şekilde Kestel'e hizmet etmektir. Kestel'e olan sözlerimizi daim kılmaktır. Bizim gördüğümüz en büyük sıkıntılar bunlar.
Bu sorunları çözmek için sizin projeleriniz, çalışmalarınız var mı?
Hava kirliliği dediğim gibi biraz samimiyet işi. Nasıl samimiyet? Kestel Belediyesi'nin yapacağı işler bellidir. Belli bir seviyeye kadar bir şeyleri götürebilir. Ve bu, bu duruştur. Seçime bir yıl kala, altı ay kala yapılacak bir iş değildir. Ben her zaman diyorum, Ahmet Demirağ olarak belediyeyi aldık, Saadet Partisi olarak belediyeyi aldık. Belediyeye girdiğim zamanki nasıl mücadele edeceksem beş yılım boyunca hep bunlarla mücadeleyle geçecek. beş yıl içinde çözülemeyecek konu mu? Hayır, çözülebilir. Duruş meselesi dediğim şu, beraber hareket edilmesi, yetmiş beş bin Kestel'in hep beraber hareket etmesiyle olabilecek bir iş. Diğer bir konu, evet şu anda bir yasalar, yasamız var filtrelerle alakalı. Filtrelerin doğru kontrolü ciddi manada hava kirliliğini önleyebilir. Ama maalesef ki en önemli ve en can alıcı yapılması gereken şey bu sanayinin, onların da suçu yok. Yıllar önce onlara oralara imar verilmiş ama artık gelişen ve büyüyen Kestel'de onların yeri şu andaki konumları değil. En azından bir nolu sanayinin kesinlikle Kestel'imizin dışına taşınması, yaşam alanımızın uzaklaştırılması için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Bu iş böyle olur. Evet, zaman alabilecek bir durum. Yıllardır çözemediler.
E, İnşallah bize görev geldiği zaman biz bu işi beş yıl içerisinde çözeceğimizi taahhüdünü verebiliyoruz. İnşallah bize nasip olur ve biz çözeriz bu sorunu.
Bildiğimiz kadarıyla Kestel'in en genç belediye başkan adayısınız. Ee, bununla alakalı seçim çalışmalarını vatandaşların sizlere tepkileri nasıl oluyor?
Şöyle dediğiniz gibi Kestel tarihinde bir ilkiz. En genç belediye başkanıyız. Herhalde Bursa'da da büyük bir ihtimalle en genç belediye başkanı unvanı bize sahiptir. Biz Saadet Partisi Kestel Teşkilatı olarak kendi rekorumuzu yeniliyoruz burada. Bizden önceki iki bin on dört yılında da otuz üç yaşında Mehmet Akbaba'yı belediye başkan adayı göstermiştik. Bu bizim e, siyasete olan saygımız, siyasete olan üretme yeteneğimizle alakalı. E, sahada gördüğümüz en artı işler, evet genç olmamız ve e, biraz da ben buna karşıyım aslında, köylü olmamız. E, hemşericiliğe karşıyım ama şu andaki vatandaşlar köylü olmamızın ve genç olmamızın artısını görüyoruz. İnsanlar bakıyor, dinliyor. Acaba bu genç kardeşimiz ne diyor? E, yaptığımız projeler, söylemlerimiz karşılık buluyor. Bu da önemli. Çünkü biz projelerimizde her zaman istişare ön plana koyarak yaptık. Proje ekibimizle bazı konuları mesela proje ekibimize ben kabul ettiremedim. Belki vaktimiz kalırsa bunlara da değiniriz ama e, bu yaptığımız samimi çalışmalar ve samimi duruşumuz vatandaşta ciddi manada karşılık buluyor. Kestel bir sürprizi bekliyor. iki bin otuz bir Mart e, akşamı bir sürprizi bekliyor. E, Bunu sahada görebiliyoruz.
Seçim çalışmalarınız sırasında vatandaşlarla olan unutamadığınız anılarınız var mı?
Yani e, unutamadığımız bir an derken e, vatan e, şöyle diyelim, biz burada planlamamızı yapıyorduk. E, saha çalışmasıyla alakalı planlamamızı yapıyorduk. Birden bir kapımız açıldı. Bir vatandaşımız geldi içeri. E, dedi ki benim kendisi şehir dışındaymış ama oğlu buradaymış. E, bu şu mahalleden bir oy çıkarsa o da benim oğlumun oyu dedi. E, bu bize yetti yani. Bu bize moral verdi. Bu bizi e, Saadet Partisi'nin ve Milli Görüşçülüğün artısını gösterdi. Bu bizim için benim unutamadığım anlardan biri. Yine bir teyzemiz e, sağ olsun çok iyi bir duacı oldu bize. E, yine yaşlı amcalarımız köylerde duacı oluyor. E, bunları unutamadığımız an. Yani dua almak e, benim için önemli bir şey. Evet, oy alabiliriz. E, projelerle bir şeyler kat edebiliriz ama gönül almayı ben çok önemsiyorum. E, sahada en çok karşılaştığım konu dualarıyla ve bize olacak desteklerini söyleyen e, en, en önemlisi yaşlı kesimin, e, emekçi kesimin bize söylediği dualar. Bunlar çok e, hoşumuza giden ve bize onur eden işler oldu.
Kestel için projeleriniz nelerdir peki?
Kestel için birçok projemiz var. Ee, dediğimiz gibi hem köylü olmamızın hem de yetmiş beş bin Kestelli'yi kucaklayabilecek tek siyasi görüş olduğumuzun, bunun altını çizerek söyledim. Evet, herkes kucaklayacağız diyor ama e, Ahmet Demirağ'dan hariç herkes e, sahada kavgayı ön plana götürüyor. Birbirlerinin e, yaptıklarını ciddi manada had safhada eleştirerek söylüyorlar.
Biz buna karşıyız ve biz sadece sahada projelerimizi anlatıyoruz. Yapacağımız işleri anlatıyoruz. Bunların en büyük örneği dediğim gibi hava kirliliğiyle olan mücadelemiz olacak. Onu zaten değinmiştim. Diğer bir konu deprem. Deprem ciddi manada Kestel'imizi tehdit altında ve depreme hazırlıklı değiliz. Maalesef üzülerek söylüyorum bunu. Bizim birinci önceliğimiz kesinlikle deprem olan çalışmalarımız olacak. Bunu nasıl yapacağız? Kestel Belediyesi bünyesinde oluşturacağımız ekiple her binadan, yeni olsun olmasın her binadan karot örnekleri alacağız. Değerlerine bakacağız binalarımızın ve Kestel'i rantsal değil kentsel dönüşüm, yerine dönüşümü başlatacağız. Bizim A diyecekler ki Ahmet Demirağ çok popülist işler yapmıyor. Ama biz her zaman vatandaşımızın canını birinci sıramıza koyacağız ve bunu hazırlayacağız. Diğer bir konumuz Kestel Spor. Ciğerimiz yanıyor. Çok iyi başarılar vardı. Şu anda geldi konum bizi rahatsız ediyor. Kenan Başkanımız sağ olsun, çok samimi bir başkanımız var. Kestel Spor'a ve Kestel'e önemli bir projemiz var. Kestel'de sosyal yaşam alanımız maalesef kısıtlı ve biz Kestel'e sosyal yaşam alanı vaat ediyoruz. Bunun içerisinde hamamımız, yüzme havuzu gerekiyor. Yüzme havuzumuz, halı sahamız, tenis kortlarımız, piknik alanlarımız, çay ocaklarımız olacak. Çay ailelerin vakit harcayabileceği çocuklarıyla, sevdikleriyle bir alan oluşturacağız. Ve buranın işletmesini Kestel Spor'a vereceğiz. Hem Kestel Belediyesi bütçesinden Kestel Spor alan e, bütçeyi dışarı çıkartıp hem de Kestel Spor'a sabit bir gelir vaat etmiş olacağız. Diğer bir konu trafik problemimiz. Trafik problemi şu anda maalesef kentsel dönüşümle beraber yapılabilecek bir işim. E, kamulaştırma yapılarak çözülebilecek bir e, işlem. E, maalesef betonarme binalar ve beton yığınları içinde yaşıyoruz. Özellikle merkezimiz e, yaşam alanı olarak çok e, elverişli değil ve bunu bu tür projelerle çözmüş olacağız. E, yıllar önce biliyorsunuz Kestel'e üniversiteye getirdik, tabelaları bile çaktılar. Ee, ama üniversite hala gelmedi ee, ve biz de diyoruz ki hala beş yıl içerisinde bizim hiçbir şekilde üniversite bizim masamızda olmayacak. Neden olmayacak? Kestel üniversiteyi kaldıracak şu anda potansiyeli yok. Ne konutumuz var, ne gençlerimizin sosyalleşebileceği alanlarımız yeterli, ne de yurttur vesaire yapılacak alanlarımız eksik. Biz ilk olarak altyapımızı hazırlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şu anda biz inşallah Kestel Taş bünyesinde yeni konutlar inşa edeceğiz e, uygun yerlere ve konut ihtiyacımızı ve kiradaki artışın önüne geçmebilmek adına bu projemizi aktif edeceğiz. Engelli vatandaşlarımızın için yıllarca binalar söz verildi derneğimize. Biz hem binalı sorunu çözmek hem de Kestel'imizde yaşayan engelli vatandaşlarımıza sosyal yaşam alanı vaat ediyoruz. Bu nasıl işleyecek? Bunun içerisinde sağlıkçılarımız olacak, bakım onarımcılarımız olacak ve mesela engelli olmayan ailelerin engelli bireylerini gün içerisinde bırakıp bizi inşallah bir bakıcı edasıyla Ekibimiz onlara kontrol edecek ve sosyal yaşama aileleri de katmış olacağız. Çocuklarını bırakacaklar veya ya büyük bireyler kimse bırakacaklar ve kendileri sosyal yaşamlarına devam edebilecek. Akşam da tekrar dönüp alabilecekler. Diğer bir projelerimiz tabii ki de köylere olan ve çiftçilerimize olan projelerimiz olacak. Şimdi söyleyeceklerim aslında baktığın zaman kırsal kesime hitap ediyor gibi gözükecek ama asıl olan yetmiş beş bin Kestel'le hizmet ediyor. Nasıl oluyor? Tarıma yapacağımız her yatırım en geç bir yıl içerisinde geri dönüş sağlar. Nasıl dönüş sağlar? Çiftçiye ekonomik olarak sağlar. Diğer üretmeyen vatandaşlara alım gücünün yerine gelmesiyle sağlar. Mesela pazara gittiğimiz zaman domatesimizi, biberimizi, ekmeğimizi uygun fiyatlara alabiliriz bu yatırımlarla. Bunu inşallah her bireyin, bakanlıkların, kurumların, devlet idaresindeki birimlerin, herkesin bunu ciddi manada el sarılması lazım ki bizim ekonomik özgürlüğümüz ve yaşam standartımız yükselsin. Biz de Kestel Belediyesi aldığımız zaman kesinlikle ilk beş yılımızda ciddi manada tarım ve hayvancılığa destek vereceğiz. Nasıl yapacağız bunu? Kestel Belediyesi bünyesinde oluşturacağımız bir e, ilçe tarım müdürlükleri, e, ziraat odası gibi bir birimimiz olacak. Buraya vatandaş gelip derdini anlatabilecek ve burada biz çiftçi dostu kart projemiz olacak. Ve bu projemizde çiftçimize mazot desteği, yem desteği, hayvancılık yapıyorsa gübre desteği, ilaç desteği sağlayacağız. Yine çiftçilerimize şu anda Kestel Belediyesi tarımı kendi yapıyor, buğday ekimini özellikle. Biz öyle yapmayacağız. Biz belediye olarak tarımı desteklemekle mükellefiz ama yapmakla mükellef değiliz bize göre. Sosyal belediyecilik olacaksak biz diyoruz ki bütün çiftçilerimize, şu anda zaten sahada da söylediğimiz bu. Siz buğdayı ekin, biz Kestel Belediyesi olarak alım garantisi veriyoruz. Biz alım garantisi vereceğiz ve işi bilene, işi ehli olan çiftçilerimize kazandıracağız ve çiftçilerimizden satın alacağız bunu. Ve kendi bünyemizde bunu kullanabileceğiz. Bir diğer konu eski İnegöl yolu üzerindeki köylerimiz ve güzergahlı köylerimiz için söyleyelim. Yıllardır soğuk hava deposu ihtiyacımız var ve buraya soğuk hava deposu inşallah biz inşa edeceğiz. Ama soğuk hava deposu yapmakla kalmayacağız. Bunu içeriye koyacakları ve üretecekleri tüm mahsullere satım garantisi vereceğiz. Yine Kestel Belediyesi bünyesinde yapacağımız işlerden biri bu olacak. Yurt dışı pazarını Kestel'e getireceğiz. Çünkü Kestel ciddi manada tarım şehri, turizm yanında tarım şehri ve bunu Kestel'e getirmiş olacağız. Biz satım garantisini Kestel Belediyesi olarak çiftçimize vaat edeceğiz inşallah. Bu çok zor bir iş değil. Sadece iki tane işin ehli, satış personeline, bilgi birikimi olan insana bağlı. İnşallah biz bunu yapmış olacağız. Yine hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza ve özellikle kurbanla uğraşan, kurbancılıkla uğraşan vatandaşlarımıza hayvan kesim alanı yapacağız. Hem Kestelli vatandaşlarımız daha temiz, steril ortamlarda hayvanların kesimini sağlayabilecekler hem de üreten insanlar için ve bir yandan da hayvan pazarı alanı da inşa etmiş olacağız.
Diğer bir konu ve en önemli projemiz bizim e, siyasi partiler olarak kesinlikle yapmamız gereken işlerden biri ata tohumu olan desteğimiz olacak ve şu anda zaten biz başladık buna destek vermeye. E, buğday olarak başladık. Bu ata tohumumuzu tüm köylülerimiz, çiftçilerimize dağıtıyoruz. Yine dediğimiz gibi bu buğdayın çoğaltılması ve diğer üretilecek mahsullerin, ata tohumu mahsullerin çoğaltılması için elimizden gelen gayreti yapacağız. Ve dediğimiz gibi kesinlikle buğdayı alım garantisi vereceğiz. Ee, kısacası projelerimizi bunlar. Daha detaya boymak istemiyorum. Kimi kısmın e, köylere mesela bazı köylerimize özel projelerimiz var veya bazı mahallelerimize özel projemiz var. Sadece şu konuyu söylemek isterim. Yıllardır Vani Mehmet Mahallemizin beklediği kentsel dönüşüm için ciddi manada altyapımızı hazırladık bilgi birikimi olarak. Bizim milletvekilimiz yüksek inşaat mühendisi, il başkanımız jeoloji mühendisi ve e, ciddi manada e, mali müşavirlik üzerine e, eğitimli olan e, yine partimizdeki kişi, kişiler var. Onlarla yaptığımız istişareler, görüşmeler neticesinde söylüyorum bunları. Vali Mehmet Mahallesi'nin kentsel dönüşümü samimiyet işi, samimi bir belediye başkanı ve idarecinin işi. Maalesef yıllardır çözülememesinin tek şeyi samimi bir anlayış ve güven ortamının oluşmaması. Biz öncelikle bu samimi ortamı oluşturabilecek tek adayız. Bunu mütevazi olmak istemiyorum bu konuda. Çünkü neden Ahmet Demirağ hem genç olması, hem siyasette yeni bir yüz olması, hem de geldiği siyasi parti elli yıllık bir siyasi partide yirmi sekiz yaşındaki bir adayın ön plana çıkarılması basit bir iş değil. Demek ki bizde bir ışık var. Bu işi sadece Ahmet Demirağ çözer. Samimi olarak çözer ve bilgi birikimi olarak çözer. Vani Mehmet'te kentsel dönüşümü kooperatifleşme olarak çözebiliriz. Çünkü oradaki en büyük takılabilecek olaylardan biri vergisel boyut. Bir bu vergisel boyutu kentsel dönüşümde kooperatifleşme olarak çözebileceğimizi bilgilerini aldık. Çünkü ben şunu söylüyorum, bir belediye başkanı her şeyi ben biliyorum derse orada yanılıyor. Ben her projemde, her yapacağım adımda her zaman istişare ediyorum. Bazı projelerimiz bize vatandaşın söylediği projeler. Yani burada söylediğim, saydığım projelerden biri. Bu da öyle bir şey. İnşallah Vali Mehmet Mahallemiz başta olmak üzere tüm Kestel'le yapılabilecek kentsel dönüşümü en iyi şekilde çözecek tek aday Ahmet Demirağ'dır.
Kestel Belediye Başkanı olduğunuz takdirde bizleri nasıl bir Kestel bekliyor?
Kestel'de ilk olarak yapacağımız adaylık, yani kazandıktan sonra yapılacak algı ve görünen şey e, temiz siyaset olacak. E, gerçek manada herkes söylüyor bunu ama bunu tek başarabilecek aday, tekrar söylüyorum, Ahmet Demirağ'dır. Çünkü ben her siyasi partiyle görüşebiliyorum. Her dernekte görüşebiliyorum ve e, zaten yaklaşık on on beş dakikadır ropörtaj yapıyoruz. Hiçbirinin şahsına yönelik bir eleştirimi görmemişsinizdir. E, Biz bir ideolojiyle mücadele ederiz, biz bir fikirle mücadele ederiz. Şahıslar gelip geçicidir. Bu yüzden bizim hiç kimseyle kavgamız olmadığı gibi kimseye de kavgayı önerecek bir ortamımız yok.
Ve bu işi en iyi Ahmet Demirağ çözer dememizin en büyük artısı bu. İstişare, bilgi birikim ve yapacağımız görüşmeler, erişebilirlik, bu çok önemli. Kestel'e bir huzur gelecek ve Kestel'de ciddi manada herkes dersini alacak. Bu çok önemli. Çünkü e, vatandaşlarımızı bir kalıplara böldüler. Aa, bunlar bir A partisine mensup veya basınımız özellikle bir yere gidiyorsa aa, buna hizmet ediyor. Böyle bir şey yok. Herkes özgür, refah seviyesi yüksek bir şekilde yaşayabilecek ve herkes dilediğiyle dilediği kadar görüşebilecek. Ulaşabilir olacağız dediğimiz konu e, Ahmet Demirağ'ı makam odasında görmek biraz zor olacak. Neden? Çünkü Ahmet Demirağ hep sahada olacak. Sahada birebir istişare edebilecek sorunları çözebilecek olacaklar. E, Bu yüzden Kestel'i çok güzel günler bekliyor. Sadece burada yapılacağı vatandaşlarımızın bir tercihtir, bir oydur. O oyu Ahmet Demirağ'a verirseler kafaları rahat, seviyeli ve güler yüzlü. Yani şu an bakın bir çıkalım sahaya dışarı. Herkesin suratı asık geziyor. Biz bundan hiç mutlu değiliz. Sadece vaktinizi alıyorum ama kısa bir konuya da değinmek istiyorum.
Buyurun.
Biz siftah bizden çalışması yapıyoruz. Yıllardır yapıyoruz bunu. Geçen de elektrik zamları çok aşırı derecede olmuştu. Biz de dedik ki bir kilowatt aşağı yukarı iki lira yetmiş kuruşa falan geliyordu sanayi için. üç T L para koyalım e, zarflarımıza ve vatandaşımıza dağıtalım. Yaptık bu çalışmamızı ve akabinde gittik ziyaret ettik esnafımızı. Esnafımızın yüzünü güldürdük. Komik bir şey aslında baktığınız zaman üç lira çıkıyor ve bir şey. Bir konuya temas ettik ama o insanların yüzünü güldürdük. Bize o yeter. Biz onu istiyoruz. Yine sahada kim kazanırsa kazansın. Buradan geçen vatandaşımız güler yüzle geçsin. Güler yüzlü işine gitsin. Güler yüzlü ekmeğini, pazarını yapsın. Bizim tek istediğimiz bu. İnşallah bu ortamı biz gelirse kesinlikle oluştururuz. Biz gelemesek de gel, başkası gelse de bu ortam oluşması için bizim üzerimize ne düşünüyorsa her zaman yapmaya hazırız.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Son olarak söylemek istediğimiz bir şey, yani Milli Görüş'ün tek temsilcisi Saadet Partisi'dir. Ve bunun adayı Kestel'de Ahmet Demirağ'dır. Lütfen yıllarca bizi övdünüz, önceki adaylarımızı övdünüz. Şu anda da halktan teveccühünü alıyoruz elhamdülillah, gençliğimiz dediğimiz gibi, demin bahsettiğimiz konular gibi. Bizi övmeyin, bize şans verin. Şans vermediğiniz kişinin neler yapacağını göremezsiniz. Bizim çünkü evet Milli Görüş Teşkilatları'nın yaptığı çalışmalar ortada ama Kestel'de bu nasip olmadı. Bu nasibi bize verin. Bize desteği verin, oyu verin. Biz kazanalım. İnşallah hep beraber nasıl yönetildiğini gösterelim diyorum. Çok teşekkür ederim ilginiz alakanız için ve bize bu fırsatı verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.